Evet kardeşler, geldik son videomuza. Kurban olduğum. Hocam ben dil bilgisini hallettim. Zaten orada tek tek konuları bak. Şöyle başladık biz videolara. Dil bilgisi için konuşuyorum. Önce konuyu anlattık. Peşine ÖSYM analizi yaptık. Peşine her konuyla alakalı soru çözdük. Sonra o konuya nasıl çalışmalı diye sözün özü yaptık. Tek tek. Dil bilgisi bittikten sonra da karma dil bilgisi sorusu çözerek sizi onun üzerinden de bilgilendirdim. Buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim anlam bilgisine. Şimdi sözcükte anlam, cümlede anlam. Bu iki konu bizim için niye önemli biliyor musunuz? Bakın, kitapçığı açtığınızda karşınıza dil bilgisine kadar olan yerde gelen anlam bilgisi soruları sözcükte anlam ve cümlede anlamdır. Genelde sınava girdiğimizde dil bilgisine kadar bu bölümde zorlanırız. Zamanı burada çok harcarız. İşte ne bileyim boşluk doldurmalar, altı çizili sözler, biliyorsunuz zaten videolardan kesin yargılar, iki cümlenin birleştirilmiş halleri falan filan. Öncelikle burayla alakalı. Bakın belki ağır gelecek ama ales, MSÜ, tyt, kpss bu 4 sınavı mutlaka çözeceksiniz son 5 yılını. Tamam mı? Önce sözcükte anlam, sonra cümlede anlam olmak üzere. Çözdünüz mü? Sonra şunu yapacaksınız. Açacaksınız soru bankasını. Bu sefer karma. Nasıl karma hocam? Şimdi birinci soru altı çizili sözcük. İkinci soru boşluk doldurma değil mi? Sıkıyorum gerçek sınavda. Sen ne yapıyorsun abi? Sen bir test komple altı çizili söz çözüyorsun. İkinci teste geçiyorsun, komple boşluk doldurma çözüyorsun. Ama adam sana öyle yapmıyor ki. Bir soru altı çizili söz, bir soru boşluk doldurma. Senin artık karma testler çözmen lazım. Çıkmış soruları konu konu çözdükten sonra. Niye? Bir soru kalıbından diğer soru kalıbına geçmen lazım. Yani konular arası, çözümler arası geçiş yeteneğini hızlandırma ve muhakeme etme. Ha, altı çizili söz nasıl çözülüyordu? Şöyle. O zaman devam. Boşluk doldurma nasıl çözülüyordu? Şöyle. Ha. Yani bir an önce hatırlayıp nasıl çözeceğini strateji üretip soruya dalman gerekiyor. Bunu bil. Paragraf. Şimdi paragraf sözcükte anlam, cümlede anlam. Şimdi paragraf da dil bilgisinden sonraki bölüm. Şimdi ben burada şunu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben mesela ders anlatırken sana tek tek not düşürdüm de akışı bozan şöyle çözülür, ikiye ayırma böyle çözülür. Ben senin yerinde olsam elime bir tane A4 alırım.
Akışı bozan böyle çözülür. İkiye ayırma böyle çözülür. Boşluk doldurma böyle çözülür. Bunları bir A4 kağıdına yaz. Götür. Götür. Çalışma duvarına as. Akışı bozan mı çözüyorsun? Ha, böyle çözülür. Nasıl çözmen gerektiğini bil. Çünkü paragraf yani anlam bilgisi soruları aynı dil bilgisi gibi. Nasıl yumuşama dediğimizde yumuşak ki arıyorsan, benzeşme dediğimizde fıstık şap arıyorsan paragraf da böyle. Akışı bozan dediğinde paragrafın öyle okursun. İki ayırma dediğinde böyle okursun. Yer değiştirme dediğinde böyle okursun. Yani aslında her soru kalıbında paragrafa bakacağın yer farklıdır. Paragrafta arayacağın şey farklıdır. Umarım derdimi anlatabiliyorumdur. Ama hocam ben işte siz diyorsunuz ki asıl anlatılmak istenen de sadece sonunu okuyacağım. Oku. Ama ben nasıl güveneceğim? Başını da okurum. İşte bu sana zarar veriyor. Madem akışı bozanda ya da ikiye ayırmada ya da ne bileyim anlatılmak istenen de dediğimizi yapmayacaksın. Ne diye paragraf videosu izliyorsun? Bütün ülke zaten başından sonuna kadar okuyayım derken zaten zamanı yetiremiyor. Bir bakıyorsun Türkçe'de geçmiş. Bir saat, hoppa sınavın bir saati gitti, geçmiş olsun. Bu sınavı bir saatte çözen de olacak. 40 dakikada 45 dakikada çözen de olacak. Neyin tembelliğindeyiz? Ya da neye inanmıyoruz? Bana inanma zaten. Hiçbir hocaya inanma. Ama sana çıkmış soruları çöz diyor muyum? Diyorum. Sana çıkmış soruları okudun mu ben soru çözümlerini ÖSYM analizlerinde? Çıkmış sorular böyle çözülüyor diyorum. Daha nasıl inandırabilirim? Ama biz paragrafta popüler kitaplar alalım. Ha şu popüler bir kitapmış biliyor musun paragrafta, ona bakın. Dediğin anda geçmiş olsun. Önce ÖSYM. Ve bunları yapmak zorundasınız. Diğer yandan günlük paragraf çözeceksiniz kardeşler. Bunun kaçarı yok. Ay hocam ben çok sıkılıyorum paragraf çözerken ne yapmalıyım? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sıkılıyorum, ne yapayım? Ne kadar güzel ya. Sıkılıyorsun öyle mi? Hocam paragraf çözerken bunalıyorum, ne yapayım? Bunalıyorsun öyle mi? O kulağını aç beni iyi dinle şimdi. Kulağını aç beni iyi dinle. Deprem bölgesinin kardeşlerim varsa özür diliyorum. Arkadaşlar, deprem bölgesi dışındakiler. Deprem bölgesine gittiniz mi depremden sonra? Ben depremin 3. gün Hatay Kırıkhan'daydım. Depremden sonra da İskenderun'daydım, Hatay'daydım, Malatya'daydım. Şanlıurfa'daydım, Gaziantep'teydim. Adana'daydım, Çukurova'da. Benle beraber gelseydiniz bu cümleleri kurduğunuz için kendinize utanırdınız. Size fotoğraf gösterirdim de şu an özel olduğu için paylaşamıyorum burada.
Deprem bölgesinde çadırlar buram buram su alıyordu biliyor musunuz içeriye? Buram buram. Ne yapıyordu biliyor musunuz çocuklar? Bak öyle bir fotoğraf var ki elimde. Yayınlasam üngür üngür ağlarsınız. Telegram'da duruyor. Şimdi sahibine izin alamadığım için yayınlayamam. Kız müsaade etmeyebilir. Kız çocuğu görünüyor çünkü. İki tane market kolisini üst üste koymuş. Üzerine de telefonu bantla tutturmuş. Telefonun ekranı yarım kırık. Yanında küçük bir tane ateş yakmışlar kovaya. Ders çalışıyor. Yer çamur. Sen neyden bahsediyorsun? He? Neyden bahsediyorsun? Bunalıyor mu şimdi? Sıkılıyor mu? Sıcak kalorifer, sıcak kupada kahve. Hocam ben bunaldım. Yok ya. Ne güzel memleket. Sakın. Sakın. Bazılarınızın bu cümleleri şımarıklıktır bana göre. Sıkılıyor musun? Sıkılacaksın. Bunalıyor musun? Daha da bunalacaksın. Ne olacak? 30 yaşına geldiğinde, 35 yaşına geldiğinde hala ailen mi geçindirecek seni? Babandan mı alacaksın harçlığı? He? Hayatınızın 6 ayını vereceksiniz. Hayatınızın 6 ayını feda edeceksiniz adam gibi. Sonra oturup o 6 ayın meyvesini yiyeceksiniz bir ömür boyunca. İyi bir üniversite, iyi bir yere atanmak, iyi bir meslek sahibi olmak. Başkalarına özenerek yaşarsınız hayatınız boyunca. Sıkılıyorum lafı bana göre demagoji ve acizliktir. Başka bir şey değildir. Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk cepheden cepheye koştu. Türlü hastalıklar geçirdi. Kurşun yemediği vücudunda delik kalmadı adamın. En son burada yedi de tabaka kurtardı. Ya o oturup da ben çok bunaldım cephede savaşmaktan. Ay gidiyorum ben bugün de dinleneceğim, kahvede oturacağım mı dedi. Vatanını seven, milletini seven, işini en iyi yapandır. En iyi yapmaya çalışandır. Öğrencilik yapıyorsan adam gibi yapacaksın. Meslek sahibi olmak istiyorsan adam gibi olacaksın. Ama çalışacaksın. Kameranın karşısında oturuyorum değil mi? Ne güzel bak. Bazen şey diyor, ahkam kesiyor. Konuşuyor. Çünkü konuşmaya hakkım var. Bedelini ödedim. Sen de bedelini 6 ay öde. Bir ömür sen de başkalarına anlat bunları. O zaman hakkın var. Çünkü ben çoğu insan sıcak yatağında uyurken gecenin saat 4'lerinde 5'lerinde dinlenme tesisinde kahve içiyordum ayılmak için. Sabah 9'da seminerim vardı. Yüksekova merkezde Akdamar Kırtasiye vardır. Buradan selamlar olsun oraya. Yüksekova merkezde Sokağa çıkma yasağı olduğunda -9 derece ben Yüksekova merkezdeydim. Şehir boşaltıldı, geri geldi, ben çocuklarla seminer yapıyordum. Ya tam sınırdaydım. O yüzden kimse bana anlatmasın. Kastamonu'nun soğuğunda yerler buzken ben otobüsle Kastamonu'ya ders anlatmaya gidiyordum. Çocuğum 8 aylıktı o zaman daha. O yüzden hep söyler. Mümin Sekman'ın çok sevdiğim bir sözü vardır abi. Şöyle söyler. Başarının bedelini bir, ne diyordu? Başarının bedelini ödemeyenler başarısızlığın bedelini bir ömür boyu öderler. O yüzden 6 ay bedelini öde, ömür boyu mutlu yaşayacaksın. Sıkılıyor musun? Sıkılacaksın abi. Instagram'da geçirdiğin daha değerli. Instagram'da geçirdiğin zamandan daha değerli paragraf çözmek. Kelime dağarcığın zayıf. Sen iki tane İngilizce kelime konuşuyorum diye Türkçe iyi mi zannediyorsun? Ay arkadaşlar çok sly'sınız biliyor musunuz? Sly ne abi? Sly ne? İngilizce kökenli bir kelime. Norveç diline ait bir kelime. Norveç dilinden gelmiş ve bu tarafa yerleşmiş. Sonra biz aldık. Çok sly'sın yerine çok mükemmelsin demek çok mu zor? Ama niye? Mükemmel kelimesi sana uzun geliyor. Çünkü her şeyin kolayına alıştık. Bilgi mi? Instagram'dan öğrenilir. Bilgi mi? Google'a yazdırılır. Ödev mi? ChatGPT'ye yaptırılır. Kolaylığa kaçıyorsunuz çünkü. Kolaycılığa kaçılıyorsunuz. Kimse bana sınavda sonra ben paragraflar açıyorum, paragraflar çok zor. Hayır. Her gün düzenli paragraf çözmedin. Kelime dağarcığını genişletmedin. Paragrafta geçiyor. Aker Hoca'nın yadsınamaz cümleleri bulunuyordu. Yadsınamaz kelimesinin anlamını bilmezsen ben sana paragrafı nasıl çözdüreyim? Yok. Kimse kusura bakmasın. Sen zor şartlarda kazanılan bir ülkenin topraklarına ayak basıyorsun. Sen zor şartlarda bu ülkeyi kuran bir ecdadın torunu olarak sınava hazırlanıyorsun. Kolay bizim işimiz değil. Biz Türk milleti olarak hep zorlarla karşılaştık zaten. Önemli olan zorluğu geçecek misin? Geçmeyecek misin? Bakın bir filmde duymuştum, onunla bitireyim. <coughs> Der ki, hayat sana en ağır darbeleri vurabilir. En zor şartlarda seni dizlerinin üzerine çökertebilir. Hayat en sert yumruğu atabilir. Önemli olan senin ne yaptığın. Sen, ben, o, bu hiçbirimiz hayat kadar güçlü değiliz. Ve önemli olan kalktıktan sonra hayata tekrar darbeyi senin vurman değildir. Önemli olan senden daha güçlü olan hayata karşı o dizlerinin üstünden tekrar ayağa kalkıp kalkamadığındır. O yüzden bir an önce ayağa kalk. Çünkü dizlerinin üzerine çöktüğün anda Omuzlarındaki yük ağırlaşacak. Bir an önce ayağa kalk ve ikinci raunda çık. Zaten ilk raundu kaybettik. Nerede biliyor musunuz? İlk raundu hayatın zor şartlarının tokatını yediğimizde anladık. Şimdi ikinci raunddayız. Ya o darbelere dayanıp ayağa kalkacağız ya da havlu atıp ringden ineceğiz. Şimdi sahne sizin. Hayat sizin. Hayat bir romansa o kalemi başkalarının tutmasına izin vermeyin. Hayatınızda yazacağınız nice güzel romanlarınız olsun. Kalem sizin, kağıt sizin. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. İyi çalışmalar.